Merhaba Esra Hanım. Nasılsınız?
Şükürler olsun siz.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Adınızı öğrenebilir miyim?
Ee, Saliha.
Kaç yaşındasınız?
48 yaşındayım.
Ne oldu? <laughs> Yanındakini dürtüyor. Kız sana da bir şey.
Ben Zafer Bey'e adayım.
Zafer Bey'e bir kere de söyledi. Evet buyurun. Zafer Bey'e. Al mikrofonu. En zorunu yaptın. Size talipmiş.
Teşekkür ederim.
Yakından tanımak ister misiniz? Gel diyor, arkada görüşelim diyor.
Ne dersiniz?
Ne mi derim?
Ne deriz yani bilemiyorum ki.
Allah derim be.
Ya tamam. Görüşelim.
E o zaman buyurun.
Oraya gidiyorum.
Evet evet evet.